Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bunları yoksa yapmadınız mı? Yoksa şunu da yapmadınız mı diye sorar. اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللّٰهَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ قَادِرٌ عَلَى أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ وَجَعَلَ لَهُمْ أَجَلًا لَا رَيْبَ ف۪يهِ فَأَبَى الظَّالِمُونَ إِلَّا كُفُورًا. Mesela gökleri ve yeri yaratan kudreti görmek, göklere ve yere bakmak, yaratılışı incelemek, bu manada gözlemler yapmak, kişiyi Cenab-ı Hakk'ın bu yaratıcı gücüyle tanıştırır ve bu kudretin قَادِرٌ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ benzerini yaratmaya muktedir olduğu sonucuna taşır. Bunlar o bahsettiğimiz inceleme, değerlendirme ve sonuca gitme şeklinde gerçekleşir. İncelediği varlık hali hazırda önünde bulunan gökler ve yer, yer dolusu insanlar ve bunları Cenab-ı Hakk'ın öldürüp öldürüp yaratması, bunları incelediği zaman Cenab-ı Hak diyor ki şu sonuca gidecek. قَادِرٌ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ. Benzerlerini yaratmaya muktedir. Yani demeyecek bu kadarını yaratmış, hepsi bu, gücü de bu. Yenisini artık yapamaz. Bitti. Olabileceğinin hepsi bu kadardır. Eğer mantıklı bir insansa, sağlıklı bir gözlem yaptıysa, sağlıklı bir ilim yapıyorsa, varacağı sağlıklı sonuç da bunların yaratan kudret قَادِرٌ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ. Benzerini yaratabilir. وَجَعَلَ لَهُمْ أَجَلًا لَا رَيْبَ ف۪يهِ. Ve şu sonuca gelecek ki bir ecel konmuş. Hiçbir kuşku yok. Sebepsiz yere ölmüyoruz. Denk geliyor ölüyoruz. Yani hastalığa yakalanıyor. Bir denk geliyor ölüyoruz. Eğer iyi korunabilsek ölmeyeceğiz. Bir yolunu bilebilsek hayır. Çok açık ve belli ki bir emir hayatı kesiyor. Akleden insan وَجَعَلَ لَهُمْ أَجَلًا لَا رَيْبَ ف۪يهِ. Bu çok temel parametreleri gördüğü zaman Allah'a iman halledilmiş oluyor. Ahirete iman halledilmiş oluyor. Cenab-ı Hakk'ın hayatı yönettiğine dair, yani yaşam içerisindeki kudretine dair iman halledilmiş oluyor. Bunlar gözleme bağlı sağlıklı sonuçlara yol almak. Nereye dayandırdı Cenab-ı Hak? اَوَلَمْ يَرَوْا. Başlangıç gözlem. Bakmadılar mı? Kur'an-ı Kerim'de bundan o kadar var ki kuşlara varıncaya kadar. اَوَلَمْ يَرَوْا اِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ. Şu üzerlerindeki kuşlara bakmadılar mı? Saf saf böyle kalabalıklar halinde. مَا يُمْسِكُهُنَّ اِلَّا الرَّحْمَنِ. Onları Rahman'dan gayrısı tutmuyor. Bu gözlemi yapacak, inceleyecek, varacağı sonuç bunları havada tutan Rahman'dan gayrısı değil.
Bunları havada tutan Rahman'dan gayrısı değil. Hani diyor ya işte tepenin kenarına geldi, zıpladı, bir daha zıpladı, bir daha zıpladı. O öldüğü yerde 2 milyon sene sonra hala onun torunu kenardan zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor. Kanadını genişletti, genişletti, sonra işte uçmaya başladı. Sağlıklı olmayan insan böyle düşünür. Sağlıklı olan insan da der ki uçmak öyle bir şey ki mükemmel olmadan uçamazsınız. Bugün insan dediğimiz varlık en akıllısı, en iyisi, uzaya şey gönderen. Şimdilerde yeni yeni böyle icatlar var. Küçükten helikopterler, droneler. Şöyle her şeyiyle alın, okuyun, inceleyin ve insan aklını ortaya koyabilmek için siz de uçurmayı deneyin. Ve uçmanın ne demek olduğunu, sonra bir kuşun uçtuğu hareketlere bakın. Onun kendisi nasıl kontrol ettiği, nasıl uçtuğu, nasıl sıcak hava, soğuk hava ayrımından kendisine kolayca vitesi boşa attığı vesaire ve onun yaratılışı. Eğer doğru bir sağlıklı bir inceleme ve gözlem yapılırsa مَا يُمْسِكُهُنَّ اِلَّا الرَّحْمَنِ veya illallah, bunu Allah'tan gayrı tutan yok sonucuna gelir. اَوَلَمْ يَرَوْا ile ilgili ayetler hep böyledir. Gözlem yapacak.